Böyle boş evde mi kalıyorsun?
Ne istiyorsun?
Beni içeriye almayacak mısın?
Sen hangi yüzle geliyorsun buraya?
Böyle yapma Feride. İnan ben kendime senden daha fazla kızgınım. Nasıl böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Belki evlilikten korktuğum içindir.
Öyle mi? Artık korkmana gerek kalmadı Vedat. İstediğin kadınla yatabilirsin.
Feride böyle yapma.
Ne yapıyorsun? Dokunma bana.
Bir sorun mu var?
Sizi ilgilendirmez. Feride bak böyle olmuyor kapıda. Konuşmamız lazım.
Konuşacak bir şey yok diyorum, anlamıyor musun?
Ne olur bir kere beni dinle.
Vedat git. Git.
Arkadaşım ısrar etme. Kilitlendi mi gideceksin.
Sen kim oluyorsun be?
Bana baksana sen. Senin saçma sapan özürlerini dinlemek istemiyorum, anlıyor musun? Sana şans falan da vermiyorum. Sesini de duymak istemiyorum, seni de görmek istemiyorum. Senin varlığını da unutmak istiyorum, anlıyor musun? Anlıyor musun? Ne bu ya? Bunu al o kadına gönderirsin. Pislik. Nişanlım. Öyleydi yani.
Evet.
Evet. Ben mutfağı toparlıyordum.
Ya seni tutmayayım, affedersin.
Çay için teşekkür ederim.
Rica ederim. Yani.